Yayınıma hoş geldiniz. Rusya-Ukrayna cephesinde neler oluyor? Son günlerde pek değinilmese de Ruslar üç yıl sonra önemli bir iş başardı. Onu anlatalım. Tabii ki burada Ukrayna ordusundaki yetişmiş askeri personel eksiğinin de etkisi çok büyük. Şu anda vereceğim bilgiyi söylemek istiyorum. Deep State bölgesinde Rus güçleri Ukrayna açığından faydalanarak son yetmiş iki saatte yaklaşık yirmi kilometre ilerleyerek Donetsk'in bütün ikmalinin yapıldığı T sıfır beş on beş otoyoluna ulaştı. Evet, bu kuşatmayı, bu sert savunmayı aştılar ve yirmi kilometre ilerlediler. Bu çok önemli bir dönüm noktası Ukrayna'nın doğusundaki bu savaşın gidişatı açısından. Trump, Zelenski'den memnun olmadığını belirtmişti. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği gel gitti veya yönetimiyle pek iyi değil, barışık değil Zelenski. Ve savaşın bu seyrinde bir nevi tabii ki manevi anlamda da Rusları cesaretlendiren açıklamalar yapıyor. Bütün bu olay Ukrayna Genelkurmayı'nın hatası. Evet, Ukrayna Genelkurmayı gerekli ikmal noktalarına takviyeleri ve stratejik anlamda askerlerin konuşma alanlarındaki yaptığı hatalar dolayısıyla şu anda gördüğünüz gibi her yerde etkili bir şekilde savunma yapan Ukrayna ordusunun burada güçlü bir direniş gösteremeden son üç dört gün Rus birliklerinin içeriye sızmasına engel olamadığı belirtiliyor. Rus Federasyonu'nun silahlı kuvvetlerinin ateş gücü karşısında ezilmeye başladılar. Evet, yoğun bir ateş gücü kullanıldığı haberleri gelmişti zaten. Yani ellerinde ne varsa bölgelerde bunu tabii ki etkili bir şekilde etkili yerlere ateş ederek sağlıyorlar ve önemli bir avantaj elde etti şu anda Rusya. Benim aklıma şu geliyor. Trump ve Putin görüşmesi öncesi Zelenski'nin elindeki kartları iyiden boşaltarak bu bölgelerin de kırıldığını gösterip onu bir barış anlaşması veya ateşkes anlaşmasına mecbur bırakmak. Tavizlere zorlamak. Yani burada yaşanan kırılma aslında masada yaşanan bir kırılmanın habercisi. Tekrar söylüyorum, ikmal yapılan ve takviye yapılan karayollarına ulaştı. Donetsk hattını savunmak için yollanan yardımların kuşatıldığı, yani ulaştırıldığı yol şu anda Rusların eline geçti gibi. Bir kısmı geçti gibi. Bu tabii ki Ukrayna için büyük kötü haber. Şu anda Ukrayna İstihbarat Başkanı Budanov Yılan Adası'na giriş yapıyor. Bu da bir şov meselesi. Gördüğünüz gibi Budanov İstihbarat Başkanı buradaki birliklere madalyalar veriyor. Bir nevi onları artık hedef <laughs> olabilirsiniz demek istiyor. Çünkü bu bölgeyi Ruslar mutlaka ateş açacaklar. Yani demek istediğim husus şu. Şu anda bölgede bir nevi biz her yerdeyiz, biz şu anda topraklarımızın her köşesindeyiz diyen bir anlayışı görmektesiniz. Evet, hızlı bir şekilde gittiler ve törenlerini yapıp ayrıldılar. Yani demek istediğim bu durum çok kısa sırada ve hızlı gerçekleşti. Yani hızlı bir şekilde kalktılar, ulaştılar ve hızlı bir şekilde ödüllerini verip ayrıldılar.
Yani şurada evet İstihbarat Başkanı'nın sıcaktan etkilendiği görülüyor. Sıcak gayet etkilemiş kendisini ama şu bir gerçek ki bölgede durum kritik. Rusların şu anda ilerleyişi, belli bölgelerde ilerleyişi durumu çok daha kritik kılıyor. Dikkat edin, bu drone'un korumaları devamlı gözleri havada. Evet, devamlı gözleri havada. Böyle riskli geziler gerçekten gayet riskli. Yani demek istediğim husus bu. Çok riskli ama gözdağı içeren, maneviyatlarını yani morallerini üste çıkarmaya çalışan bir gezi bu. Şu anda tabii ki havaya girdiler. Yani havaya girdiler. Özellikle bu Donbas hattındaki zayıf noktaları açtıktan sonra tehdit edebilecekleri yerlerde ortaya çıkmaya başladı. Dobropilya'yı şu anda Dobropilya bölgesini tehdit edebilirler. Bunu söyleyelim sizlere. Ee, Kramatorsk ve Kostiantynivka bölgelerini de tehdit edebilir durumdalar. Yani alanı genişletiyorlar. Putin'in elindeki kozlar artıyor. Taviz istemi artıyor. Bu da çok önemli bir ayrıntı ve bu bölgede olan gelişmeler tabii ki masayı da etkileyecek. Ama açıkça konuşayım. Şimdi burada kendi ülkesinin insan kaynağını devamlı kullanan ve özellikle gıda ve benzeri alanlarda sıkıntı çeken, ikmal yollarında hala sıkıntı çeken, hava üstünlüğünü hala ele geçirememiş bir Ukrayna var karşımızda. Burada elinden geldiğince direniyor ve kıt kanaat imkanlarla karşılık veriyorlar. Ama oysa ki insansız, e, limitsiz insan sayısına sahip diyelim bir nevi Rusya için. Ve ateş gücü için devamlı üretim yapıyor. Uçaklarını ve diğer e, silah sistemlerini donatıyor. Ve burada bir dengesizlik var, bir orantısızlık var. Yani elinden geldiği kadar bu orantısız gücünü sonuna kadar kullanıyor. Ne yapmaya çalışıyor bu şekilde? Tabii ki daha çok masada ne koparacak? Taviz koparacak. Rusları görüyorsunuz. Ruslar doymuyor. Şimdi Ukrayna cephesinde başarılı sonuçlar almaya başlayınca Rusların yönettikleri ve bir nevi kukla olarak, bir nevi papağanlar olarak konuşturdukları isimler var. Troll. Bunlar Putin'in trollüğünü ve Kremlin'in trollüğünü yapıyorlar. Ne diyorlar şimdi? Azerbaycan yeni hedefimiz. Ama bu sözler kullanılırken hepsinin yüzlerindeki ifadeye bakın. Hepsi tabii ki bu işi nasıl yapacağız diye. Çünkü Ukrayna bataklığından tam daha çıkamadılar. Büyük kayıplar verdiler. Şu anda ilerliyorlar ama yorumcuların yüzüne baktığınızda eski küstah ve o çok bilmişlik tavırlarını göremiyoruz aslında. Ukrayna liderinin artık barışa hazırız sözlerinin arkasında da bu var. Aslında Zelenski zaman, zaman mı kazanmaya çalışıyor? Batı yardımlarının daha da çok gelmesini mi sağlamaya çalışıyor? Belli insan gücünü oralarda donatmaya mı çalışıyor? Bunlar da önemli.
Ama Ukrayna'nın mevcut insan gücüyle ve gelen yardımların şekline baktığınızda Rusya karşısında daha fazla dayanmak lüksünün olmadığını düşünenlerdenim. Bir anda çorap söküğü gibi, söküğü gibi dağılabilirler. Bütün Ukrayna riske girebilir. O yüzden şu anda yapacakları anlaşma çok önemli. Yani şimdi gösterdiğim bir hat var isterseniz. Yani olabilecek şeyi söyleyeyim sizlere. Zelenski Ukrayna'nın Rusya'nın şu anda elinde tuttuğu Luhansk, Donetsk, Zaporojye, Herson ve Kırım topraklarının elinde tutmasına izin vererek, yani buradaki işgali kabul ederek savaşı sona erdirme durumunun olduğunu söylüyorum. Neden? Çünkü Ukrayna'da artık pil bitmek üzere. Halkın sabrı bitmek üzere. Sokaklarda gençler, askerliğe gitmeyen gençler veya bir şekilde muaf olan, olduğunu düşünen gençler tutuluyor ve cepheye yönlendiriliyor. Bunun artık iyiden iyiye cinnet noktasına halkı getirdiği açık. Ukrayna erkeklerin çoğu cephede şehit, e, cephede e, Müslüman olarak savaşanlar da tabii ki bunu din adamları bilir. Cephede öldüler. Çünkü birçok e, Müslüman insan da savaştı. Kırım'daki Rus işgalini protesto için ve Ruslarla mevcut e, yüz yıllık hesaplaşması olanlar bu savaşı fırsat bildiler. Ben onlar için söyledim. Ama tabii ki Ukrayna'dan ölenler de öldü ve bu tabii ki kalanlar için bir şeyler yapılması gerekiyor. Artık adımlar atılması lazım. Artık bir şeylerin yapılması lazım. Rusya'nın burada çok daha avantajlı olmaması lazım. Odessa'nın bir şekilde ele alınması lazım. Zaporojya'nın batısının bir kısmı alınsa en azından Kırım bölgesinden geçişle daha rahat eder Ukrayna. Ama Odessa kırmızı çizgi olmalı. Eğer Odessa'yı verdiğinde Ukrayna sıkışmış bir kara devletine döner, kapanmış bir kara devletine döner ve gerçekten çok kötü durumda kalır. Gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Ee, şu anda özetle Ukrayna cephesinde Rusların hatları nasıl yaradığını dinledi, yardığını dinlediniz. Gerçekten bu durum kabul edilemez. Bir dahaki yayında yepyeni konu gündemlerle görüşeceğiz. Hoşça kalın.